Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bir arkadaşımız videonun altına üç tane hisse yazmış. Şimdi onları yorumlamaya çalışacağım. Yasal uyarıyı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi değildir. Şimdi hisselerden başlayalım. Neydi hissemiz? Kimteks, KMPUR. Evet, o hisseyi açmıştım, pardon. Şimdi bu hisse günlük grafiği bu bunun. Günlük grafiğe göre hisse yani olması gereken en iyi yerde duruyor şu an. Yani e, şurada bakın. bir, iki, üç. Arapça bilenler vardır aranızda. Sin harfi vardır böyle Arapçada. Onun tersidir. Yani burada ters sin formasyonu yapıyor. Şu trendi kırarsa hisse sağlam bir şekilde buraları test etme yoluna gidebilir. Tabi nereye kıracak? Benim her zaman belirlediğim bir yer vardır. on sekiz doksan, on sekiz seksen dokuz. Yani on dokuz seksen, yani yirmi T L'yi kırdığı zaman bu hisse sağlam bir şekilde gideceğine inanıyorum. Tabi burada önemli olan hacimdir. Hacme de bakayım. Evet, hacim de son zamanlarda ortalamanın da bayağı üzerinde. Ama son bir haftada biraz hacimde düşme olsa dahi yirmi üzeri kırdığı zaman sim formasyonu, ayna sim formasyonu çalışır ve iyi yerlere gideceğine inanıyorum. Şuradaki değerleri her biri için ayrı ayrı bir nedir? Şu değerler ayrı ayrı, ayrı bir direnç noktasıdır. Ee, şurada gelen bir trend de vardır. Bu da önemli bir trenddir. Ee, şu trend de neye tekabül ediyor? yirmi ikiye tekabül ediyor. Bu yirmi ikinin olduğu yerde eğer yukarı kırarsa bir hacim oluşur. O hacimle de devam eder diye düşünüyorum. Bakalım eder mi? Oradan mı döner? Artık aşağı sarkar mı? Ama genel itibariyle herhangi bir sıkıntı yoktu hissede. Haftalık olarak bakayım. Haftalık olarak baktığım zaman evet. Haftalıkta da ayı bölgesinde ama ya, yine de hisse günlükte boğada olduğu için sağlam duruyor. Ee, bunun stop noktası neresidir peki? Yani stop demeyeyim de yani aşağı düşer. Şu trendi takip etti, ediyor şu an yukarıya doğru. Haftalardır bakın arkadaşlar hep aynı şeyi söylüyorum aslında. Mesela ne yapmış? Burada hisse yükseliş trendine girmeye başlıyor. Ne zaman? yirmi Temmuz ayında. Biz Eylül ayındayız. iki aydan beri hisse on dörtten yani on beşten on dokuza gitmiş yani. Hisse niye bu kadar yavaş gidiyor? Çünkü ayı bölgesinde. Ayı bölgesinde olan hisseler yavaş hareket eder diye belki bir milyon defa söyledim. Haftalık direnci de burada yirmi altmış sekiz, burayı not edin. yirmi altmış sekiz üzerinde e, O hafta kapattığı zaman hisse daha sağlam gider. Hissenin genel şablonunda herhangi bir sıkıntı olduğuna inanmıyorum. Hisse şu an iyi, şu trendi kırmazsa bu trendi nerelerinde geliyor? Yani şu trend on sekiz on, on yedi on beş altı kırmazsa bu hissede bir sıkıntı yoktur. Ee, diğer hissemi neydi? M E G M T. Mega Metal. Evet, mesela biraz önceki e, kumpir hissesi şeydi, haftalıkta ayı bölgesindeydi. Bu ise haftalıkta boğa bölgesinde. Yani şurada gelen bir trend vardır. Bu trendi, bu trendi sağlam bir şekilde kırarsa, ki hacim de son zamanlarda artacağına inanıyorum. O zaman bu hissede e, eski zirvelerine doğru yavaş yavaş gitme eğilimine sahiptir. E, hissenin haftalık grafiğini beğendim. Haftalık grafiği boğada olduğu için hisse e, otuz altıyı kırarsa e, hak ettiği değerlere gider. Bana göre bu hisse hak ettiği değerin bayağı altında. Yani daha iyilerine layık bu hisse. E, hissenin şu trend önemlidir. Bakın bu trend altına düşmezse, bu da bir trend önemlidir. Bu trendin altına düşmediği sürece hissede herhangi bir sıkıntı yoktur. Şu an her şey olumlu gidiyor. Tek olumsuz yönü hacim az. Hacim arttığı zaman hisse şiir gibi gidebilir. Hacim evet. Günlüğe baktığım zaman günlükte bakın. Günlükte niye yavaş hareket ediyorsa, niye hacim azalmış? E, ayı bölgesinde olduğu için. Ondan dolayı e, eğitim niteliğinde bir ders yapalım. Ufak bir ders. Burada, burada niye sarkma oluyor? Şuradaki gelen trendi kırdığından dolayı ne, nereye kırıyor? otuz iki kırkı kırıyor ve aşağı doğru sarkıyor. Yani şuradaki trendi kırdığı için şuradaki trendi kırıyor ve o yüzden böyle aşağı sarkma oluyor. Ufak bir teknik bilgisi olsa yani e, burayı kırdı. İşte örnek veriyorum yani farazi muhal bir örnek veriyorum. E, yapın edin filan asla demiyorum. Baktınız bu trendi kırdı. Şurada satarım. Madem tek hisseyle uğraşıyorsam tekrar geri bu, bu tarafı da alırım. Yani buradaki hem beklemekten us-, e, muzdarip olmazdım. Hem de atıyorum burada on bin lotum varsa şurada burada lotum orada on iki bin lot. iki bin lot kâra girerdim. Yani tekniği bilmemiz bize her türlü konuda avantaj sağlıyor. Hisse günlük olarak nedir? Ee, ayı bölgesindedir. Haftalık olarak boğadadır. Hisse e, biraz e, şu otuz beş otuz iki günlük olarak bunun üzerinde kapanış yaparsa günlük olarak e, hisse sağlam bir şekilde e, gitme yoluna meyil edebilir. E, ayı bölgesinde olduğu için gitmesi biraz yavaştır. Sinir bozucu olabilir günlük olarak ama bir seriye takasa iyi işler yap yapacağına inanıyorum. Bu trendi unutmayalım. Şu trend altına düşerse tabii ki sıkıntıdır. Bu trendi takip edelim. Arada sırada grafiği açın, takip edin. Bu trendi takip edin. Bu trend, trendin altına düşmese bir problem yoktur. Diğer hisse Alves. Alves'i daha önceki videomda analiz etmiştim. Öyle hatırlıyorum. Yine tekrar galiba üç ya da dört gün önce analiz etmiştim. Evet, hala analizlerim duruyor. Evet, burada test Gartley formasyonundan bahsetmişim. Çanak oluşum yoluna gidiyormuş galiba. Öyle demişsin. Evet, şunu tekrar bir sileyim. Evet, hisse şu an arkadaşlar nedir? Bakın şurada otuz dört yetmişe kırarsa mini bir e, Adem Eve formasyonu vardır. Veya çanak formasyonu denilebilir bu. Şu an onu gördüm. E, buraya kırdığı zaman hisse şurada mini çanak vardır. Tekrar bu zirve test etme yoluna gider. Peki bunu kırdı. Hadi örneğin buralara geldi diyelim. Yani bu hissenin gider bir yolunda ne vardır? Haftalık grafiğine bakayım. Haftalık olarak da hisse yani iyi yerde duruyor. Yani arkadaşımın söylediği hisseler genellikle iyi yerlerde durmuşlar hepsi. Şunu da bir sileyim. Niye iyi yerde duruyor? Hisse şuradaki kırk bir altmış değerine, kırk bir altmış galiba. Bunu kırarsa günlükte de zaten bu haftalıkta ve gün haftalıkta ve günlükte boğada bir hisse. Yani her an hareket yapma potansiyeline sahip. Şu an herhangi bir sıkıntı yoktur. Bu Alves'in daha önce yanlış hatırlamıyorsam bir büyük bir iş anlaşması vardı şuralarda. Sonra anlaşma iptal olunca geri buralara düştü. Öyle bir şey hatırlıyorum yani. Ee, beklenildiği zaman bu Alves'ten iyi kazanılabilir diye düşünüyorum. Daha önceki videodan da dediğimi hatırlıyorum galiba. Bu trend altı bu hisse, bu hisse için çok kötü şeyler olabilir. Neresi? yirmi altı nokta yirmi altı, yirmi altı yirmi altı değeri bu hisse için önemli destek noktası. Bunu artık kırarsa kötü durumlar oluşabilir. Hisse genel itibariyle iyidir. E, grafiği beğendiğim bir hisselerdir. Grafiği beğendiğim bir hisselerdir. Hiçbir hisseyi beğeniyorum demiyorum. Grafiğini beğendiğim hissedir. Ee, umarım herkes bundan iyi bir kazanç elde eder. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.